Tarihin en ibretlik meydan muharebelerinden biri nasıl yaşandı? Hem de koca bir Haçlı güruhuna karşı. İşte Haçova Meydan Muharebesi. on altıncı yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı, evet hala güçlüydü ama sarayda bir aman boşvercilik başlamıştı. Rehavetse diz boyu.
Haha, bunlar yenilmez değilmiş.
Avrupalılar Osmanlı'yı taklit edip daha cafcaflı tüfekler, toplar yapmaya başlamıştı. Viyana'da Kanuni'yi durdurunca iyice havaya girdiler. Avusturya eski güzel günler diyerek etrafına kankalarını toplayıp Osmanlı'ya kafa tutmaya başladı. Sınırlarda ufak tefek itiş kakışlar derken Bosna Beylerbeyi Telli Hasan Paşa'mız şehit düşünce Padişah üçüncü Mehmet Hoca Saadettin Efendi'nin de teşvikiyle orada durun bakalım diyerek Kanuni'den sonra sancağı kaptığı gibi ordunun başına geçti.
Osmanlı ordusu Kırım atlılarıyla beraber yüz bin civarıydı. Ama karşılarında tam üç yüz bin kişilik on beş devletten toplanmış kendinden pek emin bir Haçlı ordusu vardı.
Bu iş kolay olacak. Pastayı dilimler gibi alırız. <laughs>
Muharebe başladı. Haçlıların o yeni model uzun menzilli topları Osmanlı merkezine adeta tarumar etti. Bizimkilerin tüfekleri onlarınki yanında su tabancası gibi kalıyordu. Yeniçeriler bile "Abi bu ne? Böyle savaş mı olur?" modundaydı. Sultan üçüncü Mehmet vaziyetin vahametini görünce, hmm. saflar zayıflayınca hemen otağına çekilip hırkayı şerifi hürmetle giydi, sancak-ı şerifi eline alıp gözyaşlarıyla Rabbine yalvarmaya başladı. Hocası Saadettin Efendi,
Hünkârım, tevekkül edin. Allah Celle Celaluhu her şeye kadirdir.
diye teskin ediyordu.